Efendim?
Ne yaptın bacım? Kurdun mu manitacılık sofrasını?
Ay yaptım işte bir şeyler. Böyle kadın kadın, inceden inceden. Siz ne yaptınız?
Biz Karlos'la işe gidiyoruz bak ihtiyar teyzeye. Dinle beni. Bahadır'ı ayarladım, Bahadır'ı. Gelmeyecek eve. Heh, boş yani ev. Rahat olun. <laughs>
Ya Yaren bir şey soracağım. Ya Kandemir abi gelirse?
Yok anam, onun da bir işi varmış. Oradan da minibüse geçecek Banu'nun yanına.
İyi tamam. Ben atıyorum o zaman Ferdi'ye mesajı.
At bacım at. Gülücüklü at. Göz kırpan simileyle at. At. Hadi göreyim seni hadi.
Tamam. Hoş geldin.
Millet nerede?
Gelsene.
Yavaş oğlum, canım oğlum. Yavaş. Anladın değil mi ne yapacağımızı? Ne yapacağız? Kaçacağız baba. Ya vallahi gerizekalısın sen ya. Vallahi senin beyninde böyle şu kadarcık flash diskteki kadar akıl yok ya. Nasıl bir çocuksun sen ya? Oğlum biri gelirse bir şey derse babacığımla top oynuyoruz diyeceksin. Tamam. Hadi hadi yürü. Bana bağırıyorsun ya.
Hayırdır, bir şey mi kutluyoruz?
Senin için.
Benim için mi? Ya Derya ben dün gece yanlış bir şey yaptım yani. Babana bile risk atacak bir şeydi ama ben hatırlamıyorum yani nasıl vurdum falan. Ben sizi orada öyle görünce şey zannettim yani.
Tamam, boş ver. Hadi otur.
Tamam.
İçki getireyim ben de. Ee, hala cevap vermedin soruma. Bak kaynatmana izin vermeyeceğim. Söylesene niye vurdun Ceyhun'a?
Ya dedim ya işte tipine uyuzum vurdum.
Tipine uyuz oldun vurdun.
Ha.
İyi kıvırdın bravo.
Kıvırdın mı? Yok yani ben harbiden tipine uyuzum onun.
Ya sen kimi yiyorsun Allah aşkına? Neyse derdini söylesene işte. Aslında ben biliyorum da. Neyse.
Biliyorsun demek ha? Neyi biliyor musun sen? Dur dur. Yani şöyle yapalım, soruyu şöyle değiştirelim. Sen mesela benden ne duymak istiyorsun? Yani ne söyleyeyim sana?
Ya, tamam ya tamam. Üf, neyse ne. Hiçbir şey duymak istemiyorum ayrıca.
Pilavı bıraksaydın keşke.
Bunun ucu bir şeye mi değdi lan?
Allah Allah ya. Derya. Ya kızım bak ne kadar güzel yemek hazırlamışsın. Oturduk muhabbet ettik. Sen niye bozuyorsun ki şimdi muhabbeti?
Ya ben mi bozuyorum be?
Kim bozdu?
Ya bütün gece tek güzel bir laf çıkmadı ağzından. O kadar hazırlık yaptım senin için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?